Selam arkadaşlar. Charity Shop'tayız. Burada insanlar giymedikleri, hediye gelen ya da beğenmedikleri şeyleri ya da bir kere giyindikleri şeyleri, eskimemiş, yıpranmamış şeyleri getirip buralara veriyorlar. Bazen çok güzel markalı şeyler oluyor. Buradan alıyorsunuz böyle çok uygun 2, 3, 5 pound'a. Ev eşyaları da var. Burada sanitizer var, el dezenfektanı. Bazen hiçbir yerde bulamayacağınız CD'leri, kasetleri, bazı şeyleri bulabiliyorsunuz. Burada çok güzel kupalar, bardaklar var. Fiyatları da oldukça uygun. Bu neymiş? Kitaplar var. Bakın kitaplar çok uygun oluyor. CD'ler var. Çok güzel. Dediğim gibi eski CD'ler var. Bazen hala mağazalarda bulamayacağınız. Bakın Tom Jones. Tom Jones Swansea'li, buralı. Yani Galli bir sanatçı. Şimdi şöyle elbiselere bakalım. Böyle şallar var. Şunun güzelliğine bakın. Oyunlar var, DVD'ler var. Ayakkabılar var. Gördüğünüz gibi böyle montlar, deri montlar. Pantolonlar, oldukça güzel markalı şeyler. Takılar var. Bu neymiş? Pub Stops Cardiff. Ha, bu çok enteresanmış. Cardiff'teki pub stoplar. Londra'daki harita gibi yapmışlar. Nerede hangi pub var? Mesela Wow Bar, Crickerton, Crofts, Tavistock, Mazzaluna, Road Park. Bu kapandı şimdi. Cafe Mina, Cruise. Bizim ev nerede? Deli Ruj. Neyse. Oyuncaklar var. Aa, şu pantolonun güzelliğine bakın. Bak mesela 2.99. 2 pound 99 penny. Elbiseler var. Güzel. Mesela bir gece giyineceksiniz. Çok para vermeye gerek yok. Hatta insanlar gelinliklerini bile buradan alıyorlar bazen. Aa, şu elbise de çok şıkmış.
Fazla şey etme ya.
Neyse, buradan çıkıyoruz şimdi.
Başka bir charity'ye gidelim. Evet, burası da başka bir charity shop ama kapatmışlar şeyden sebep, koronavirüsten sebep. Gördüğünüz gibi burada çocuklar için 49 kuruşa, 4 tane kitap 99 kuruş, aksesuarlar kuruş dediğim penny yani. Kıyafetler 99 penny'den başlıyor diyor. Yani 1 pound. Ve dediğim gibi burada gönüllülük usulü çalışılıyor. Kimseye çalışan parası verilmiyor. Bir takım şeyleri zaten ücretsiz, ucuza ödüyorlar elektriklerini, gazlarını. Ama bu İngiltere'de birçok insan böyle yerlerden alışveriş yapıyor. Öbür türlü çünkü bazı giyim mağazaları o kadar pahalı ki alışverişe gücünüz yetmiyor. Sadece böyle Primark, Peacocks gibi şeyler var, ucuz mağazalar var. Primark gerçekten çok ucuz. Peacocks da şu an bu pandemiden sebep zaten komple kapatmaya karar verdiler. Ana firma kapatmaya karar verdi. Burada birçok firma kapatıyor zaten. İngiltere'nin charity alışverişleri de böyle işte arkadaşlar. Hoşçakalın.